Ben kurabiye yapıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Asil kurabiye yapacak. Ben de ona yardım edeceğim. Hadi başlayalım bakalım nasıl yapacağız. Şöyle alabilirsin. Böyle. Evet. Şimdi nasıl yapıyorsun? Ben biraz büyük almışım. Aa. <laughs> Tabağın içine geri düştü. Evet.
Yesin.
İstediğini yapabilirsin. Ne yapmak istiyorsan, nasıl bir şekil vermek istiyorsan. Ama o şekil olmadı sanki. İstersen onu yuvarlak top top yapabilirsin.
Hmm. Nasıl yapacağım anne?
İstediğin gibi yapabilirsin anneciğim.
Ama nasıl yapsam? Ya.
O çok güzel olmuş biliyor musun?
Ne?
O çok güzel olmuş.
Bu da çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim anneciğim.
Nasıl yapacağız?
Elimizi yere sürmüyoruz, tamam mı anneciğim?
Bunu böyle, böyle mi yapacağız? Anne nasıl yapacağız ya?
Onları göz gibi koyabilirsin.
Böyle.
Hamurun üzerine anneciğim.
Bu kimin anne?
Evet, işte öyle. İstersen çiçek de yapabilirsin.
Nasıl çiçek olur? Çiçekli yaptım.
Evet, çok güzel.
Anne ben de öyle köpek yapacağım.
<laughs> Nereden anladın köpek yaptığını? Akıllı bıdık.
Böyle alsam.
Tamam, tabağın içinde olmasına dikkat et ama. Çünkü yere düşerse çöp olur. Atmak zorunda kalırız onu, tamam mı?
Bak anne nasıl yapıyorum.
Yoğuruyor musun? Yuvarlıyorum, yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Böyle yuvarlıyorum, yuvarlıyorum.
Böyle mi?
Düşüyor. Ama o çok büyük. Bak benim elimde minik var. Minik.
Ben de mi yıkanayım? Böyle mi?
Evet, onu yuvarlak yapabilirsin şimdi işte.
Böyle yapayım.
Salyangoz mu yapıyorsun?
Ben şöyle. Evet. Sayı kas.
Ne?
Minik minik minik. Öyle mi?
Büyük salyangoz yapayım biraz.
Yap.
Bunları pişireceğiz.
Evet, şimdi biz bunları biraz bir pişirelim. Ondan sonra da Asil tadına bakarken bir görürsünüz bakalım nasıl olmuş. Şöyle gösterelim.
Anne biraz daha pişireceğiz mi?
Evet, çiçek yaptık. Şurada bir üçgen var, kare var, kalp var, daire var. Şurada da bir dikdörtgen var. Nasıl oldu Asil sence?
Güzel oldu.
Evet.
Ben tadına bakacağım.
Neler yaptın? Önce onları gösterir misin? O bir daire. Evet. O bir kare. O neymiş? Onu göremedim. O bir üçgen.
Kalp.
Üçgen.
Evet.
Biraz yamuk olmuş ama üçgen. Başka ne yapmıştın?
Ah.
O bir dikdörtgen. O ne?
Köpek.
Bakalım şöyle. <laughs> Evet, bu bir köpek.
Şimdi bakayım.
Bak bakayım tadına.
Ama.
Lezzetli mi?
Hı hı.
Yummy öyle mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı
Ellerine sağlık.
hı.
Arkadaşlar bakın bir de Asil kelebek yapmış. Burada bir kelebeği var Asil'in. Şu da ne bu Asil?
Salyangoz da.
Evet, Asil bir de salyangoz yapmış. Ne kadar tatlı.
Bu kulağını ısırayım mı?
Hadi ısır kulağını.
Tamam.
Aa, köpeğin kulağını mı yedin?
<laughs> Evet.
<laughs> Afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Ellerine sağlık, sen yaptın.
Sadece değil.
Tabii ki değil. Biz yaptık çünkü.
Kurabiye.
Evet.
An bak yok.
<laughs> Evet, kulağını bitirdin köpeğin. Hadi bakalım çocuklar, eğer siz de yaparsanız kurabiyeleri annenizi üzmeden güzel bir şekilde yapın ve afiyetle yiyin. Hoşça kalın.
Bak.